Şimdi sizlerle merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber gördüğünüz gibi kafa topu iki oynayacağız. Şimdi karakterlere giriyoruz. Gördüğünüz gibi benim eskiden şunlar vardı. Tek işte bugün bunlar geldi. İşte hangisini seçsem, bak bu çirkin bir kere yok. Ee, bu işte bakın bu çirkin. Ee, bu da pek güzel değil. Ben bunu seçtim bu yüzden. Adım Pelin Eda. Oyunda. Ama gerçekte değil. Adını söyledim. Karaktere git. Ya bu ne zaman ki ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar markete gidelim. Ücretsiz kazan. Güç. Öyle mi? Bir sürü param var. Onda elması var. Şimdi ben şu marketten şey alasım var. Kart paketi. Heh. Şundan lazım bana. Kostüm paketi. Sıradan paket otuz. Nadir. Efsane paket. Diyorum ki e, arkadaşlar ben şu kostüm paketini aldıktan sonra diyorum şu kadar para biriktireceğim. otuz elmas, ondan sonra alırım yani. Neyse artık oynayabiliriz. Bakalım benim arkadaşlardan kimler var. Neyse. Ben oynayayım artık. Devam. Gel. Tahmin eşleşme süresi. Şaşırtan pet. Evet.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve maç başladı.
Bol şans.
Çok hızlı bir gol.
Ya beni nasıl yendin ya?
Rakibinin altından gol peşinde.
Al sana rakibinin altından.
Kafa vuruşu geldi. Böyle gider, işte bu kadar.
Dur şunu kalenin üzerinde koyayım ki.
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
<laughs> Kendi kalesine gol attı.
Golü üstten arıyor.
Hmm, elmas vermeyeceğim.
Golü engelledi. Yerden gol arıyor. Yok böyle bir gol.
At.
İyi vurursa gol olur.
Ya.
Maç şimdi üç iki.
Olsun.
Maç basket maçına döndü. Arda arda bu gole şapka çıkar.
Öğren de gel bebek.
Yerden gol peşinde.
Ya.
Yerden sert vuruş.
Vur.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Direkt.
Aha, direkt ne kadar da sevimli söylüyorsun.
Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı. Şansını üst taraftan deniyor. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Sen kazanacağını sanıyorsan yanılıyorsun bebe.
Bakalım top ağlarda ve gol. Havadan vurdu.
Bak son iki tane yaparsa o yener.
Direkten döndü. Top fitili ateşlendi.
Kaç kaç kaç. Ne yapayım, beni mi bayılsın?
Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. O nasıl bir şut?
Hadi.
Ayağının içiyle vurdu.
Ya son iki tane daha işte yaparsa ben yanarım.
Süper güçler son saniyelerde maçı kalan süreye oynanmaya devam ediyor.
Benden mi korktun? Ne yapıyorsun?
Bu gole şapka çıkar.
Sana da çıkar şapka.
İyi vurursa gol olur. Ve gol! Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ya Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Süper bir gol. Son saniyelerde ne olacak?
Yanmayacağım.
Akıl dolu bir vuruş.
Aa, kendi kalesine gol attı bebek.
Havadan vurdu. Rakibini şaşırtabilecek mi? Son saniyeler.
Tabii şu an top bebeğe dönmedi. Bak son iki tane lazım veya bir tane daha X de olması lazım.
Ve son düdük. Maç sona
Neyse boşver. Şimdi ben arkadaşlar başka bir maçta kesin kazanacağımdan eminim. Kendime güveniyorum. Ya hep güvenir misin ya? Kim yalan söylüyor? Kim yalancı? Kim yalancı? Hangisi gerçek olan? Kadın da yoksa kim? Katil kim? Hangisi erkek? Benim tek erkek. Fakir. Ben çocuğum değil bence bu. <laughs> Onun çocuğu yani.
erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Dur bir tane de var sonra isteyeceğim. Kabul eder zaten. Etti değil mi? Aa bu oyununki bol şanssızlığı. Öndeki zaman
İki başarılı oyuncu tekrar rövanş maçına çıkıyor.
Nasıl göreceksin sen?
Zamanlaması iyi olan vuracak.
Bu kadar basit.
İlk gol çok hızlı geldi.
Benim zamanlama iyi.
Üstten gol peşinde.
Belki bilmiyorum bu bir şey yaptım yani emoji. Emoji de arkadaşlar şuradan atıyor.
Yerden yuvarladı. Gol! Güzel bir kafa vuruşu. Ayağının içiyle vurdu.
Aa, iki sıfır çok güzel.
Çok fazla savunmada kalıyor. Skor iki bir. Kafasıyla vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Kostüm paketi için asla özel güç kullanmam.
Kafa vuruşu geldi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Ha evet. Demin de öyle dedim. Kullandı bile.
Güzel şut. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir.
Devamsız. Ya kalede durar mısın?
Şansını üst taraf. Maç üç iki.
Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Arkadaşlar keşke ben bunları dövüşseydim.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Havadan vurdu. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Maçta bir kafa ve gol.
Arkadaşlar ben maçtan çıkacağım. Bu maçtan sizi e, yenemediğim için onu. Şimdi başka şey oynayacağım. Maç. İşte. Kral. E, aynı. Var bilmiyorum. Bedavaya da çıkabilir.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Top yükseklik kazandı. İki oyuncu da çok temkinli. Bir gol geldi.
Bu kadar basit.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Şansını kafayla denedi. Rakibini bunalttı ve süt maç şimdi bir bir.
Bak dokuz level. Beni sinir etme.
Yerden sert vuruş. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Vurdu ve gol.
Ya sarı kart ye kardeş.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Aslında bir yolu.
Üstten gol peşinde.
Tuzak koymanın yolu var.
Çok fazla savunmada kalıyor. Rakibi yerden atmaya zorluyor. Oyuncuların süper güçleri mükemmel bir kafa golü. Şansını üst taraftan deniyor.
Bu da bilmiyor olabilir.
Kafasıyla topu kale... Bu kez kafayla gol geldi. Ceza sahasına doğru. Allah'ım gol! Maçta şimdi son kırk beş saniye. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor.
E tabii geçmeyeceğiz.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Geçip ne yapacağız?
Bu golden sonra tribünlerde hangisi gerçek top?
Oh.
Ortalık karıştı.
Bu.
Gol mü? Hayır, kendi kalesine attı.
Hayır değil.
Maçta yavaş... Sihirbaz topu kaybetti. Top kötü yere gitti.
Hiç de değil.
Topu direğin dip, skor beş dört.
Özürlü.
İşte bu kadar.
Hmm.
Yukarıdan gol peşinde. Kafayla şut çıkardı.
Benim yaşımın şeyindeyim, levelindeyim.
Alttan gol amaçlıyor. Çok kritik saniyeler. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Top geçirmiyor.
Eşit gidecek tahmin ediyorum.
Harika savunma.
Son bir saniye. Oo, tamam.
Düdükle birlikte maç bitiyor. İki
Şimdi ben beş gider. Sonra da fakir sanırım. E fakirse ne yapabilirim?
Oyuncu birbiriyle yenişemedi ve bir rövanş yaşanabilir.
Arkadaşlar çok güzel rövanş maçı şimdi. Arkadaşlar son bir tane daha oynayacağım. Ondan sonra ya bu videoyu size göndereceğim. Evet öyle dedim. Tamam. Ben sen oynuyorum. Aa, zombi.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Havadan vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Golü üstten arıyor.
Olamaz.
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Sarı kart.
Direğe çarptı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Ya kendi kaleme.
Havadan vuruş. Topu havada tuttu. üç, iki, bir. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hadi bak video çekiyorum canım hiç hadi.
O kadar kolay değil dedi. Sürekli doksanı görüyor. Maç tekrar başladı. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Maçı yarıladık.
Dokuzuncu leveldeyim ama.
Sürekli kale büyütme kullanıldı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Bakalım beraberliği hangi taraf bulacak?
Ben.
Üstten gol peşinde. Buzladı. Şansını kafayla denedi.
Ama olmadı.
Maçta yavaş yavaş son kafayla attı.
Boş boşuna özellik kullandı.
Gol, gol kafayla. Akıl dolu bir vuruş. Güzel şut.
Aa bak arkadaşlar bu ikinci levelde.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ben ne yapabilirim ki? Çok iyi oynayamıyorum.
Şanssız direkten sekiyor.
Çünkü ben dokuz.
Bu kez kafayla gol geldi. Havadan vuruş.
Maçtan çıkacağım şimdi birazdan.
Harika kurtardı. Yerden bir şut. Ve son on saniyeye girdik. Rakip kaleye yapamadığını süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.
Arkadaşlar son bir el demiştim. Onu yapamadım. Çünkü on ikinci leveldi. Şimdi ben oynayacağım.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vurdu? İşte ilk gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Top yağıyor. Görünmez top.
Rakibi sahasına bekliyor. Havadan vurdu.
Kesin özelliğim bitti.
Gol! Oradan golü var. Kafayla şut çıkardı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Durum iki iki. Yerden yuvarladı. Gol, gol, gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Rakibinin altından gol peşinde. Skor üç üç. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Güzel bir kafa vuruşu.
Ya adam onuncu levelde.
Top dağlara taşlara gitti. kırk beş saniye. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Evet.
Bakalım buradan bir geri dönüş izli. Topu doksana astı. Ateşli top geliyor. Bu kadar hızlı bir top nasıl görülebilir?
Ne yapayım?
Harika bir gol. İyi bir vuruş gelmedi.
Sadece üç elmas.
Beraberlik için baskı var. Maçın son otuz saniyesi. Bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru. Mükemmel bir kafa golü. Güzel çıkardı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Şansını kafayla denedi.
Keşke at.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Direkt. Maçta son beş saniye. Maalesef kendi kalesine gol attı. Son doksan saniye sona erdi. Süre bitti.
Arkadaşlar bu kadar ya çekebildim. Neyse arkadaşlarım, hadi görüşürüz sizlere. Hepinize görüşürüz.